Türkiye çok büyük bir ahlak problemi yaşamakta. Hem eğitimde, hem toplumda, hem inanç olarak, hem insan olarak, hem yediğimiz, içtiğimiz her şeye kadar çok büyük bir ahlak problemi bulunmakta artık. İnsanlar kalitesizleşti, eğitimsizleşti, şerefsizleşmeye başladı ve bu karaktersizlikleri yüzünden korkaklıklarıyla birlikte bir araya gelerek daha fazla ses çıkarmaya başladı farkındaysanız. Söyleyeceğim bazı şeyler bugün belki canınızı acıtacak, belki gerçeklikle, hayatın gerçeğiyle yüzleşmek istemeyen insanlara çok büyük oranda rahatsızlık verecek. Ama merak etmeyin, şu anda yaşamış olduğumuz yüzyıl dünyanın en kötü yüzyılı değildir. Bize böyle bir yüzyıl denk gelmiş olması belki bizim kötü bir kaderimizdir. Ama burada her zaman olan bir şeyden bahsedeyim size. İnsanlık tarihindeki binlerce yüzyıllık hayat içinde insanların kontrol edilmesini, yönlendirilmesini, kolayca otorite altına alınmasını sağlayan en önemli olaylardan bir tanesi nedir biliyor musunuz? En güçlü duygularımızdan bir tanesi olan korkudur. İnsanları korkuyla kontrol altına almak her zaman çok daha kolaydır. bin dokuz yüz seksen dört kitabını hatırlarsınız değil mi? Orada da üç bölgeye ayrılmış bir dünya anlayışı vardı. Belki o bölgeler gerçekten vardı. Belki de o yaşanılan otoritenin, iktidarın aslında dışarının çok büyük bir cehennem, çok büyük bir karanlık, çok büyük bir düşman olduğunu hissettirmesi ve sürekli insanların zihnine bunu kazıması vardı. Bir anlamda propaganda vardı. Neden korkuyla insanlar yönetilir biliyor musunuz? Televizyonlarda bebeklerin taciz edilerek öldürüldüğünü görürseniz, televizyonlarda bebek çetelerinin, sağlık çetelerinin insanların sekiz bin liralarını almak için, belki on bin liralarını almak için işkenceye maruz bırakılarak öldürüldüğünü görürseniz eğer, bu toplumun içinde çok büyük bir suç oranının olduğunu düşünecek ve zihniniz allak bullak olmaya başlayacaktır. Ya da kendi çocuklarına taciz eden insanların olduğu bir toplum içinde sokakların daha az güvenli olduğunu düşünerek zaten çok büyük bir sorun varmış gibi hissedebiliriz değil mi? Bu sadece Türkiye'de olan bir şey değil. Dünyanın genelinde son yıllarda çok büyük oranda artan hastalıklar, ekonomik krizler, savaş hali ve sürekli olarak bizlerin tetikte bırakıldığı bir durum içerisindeyiz. Bakın sadece dünya genelinde ilk defa mı savaş yaşanacak? Dünya genelinde ilk defa mı savaş oluyor? Hayır. Dünya savaşı vardı, Kurtuluş Savaşı vardı. İnsanlık tarihi boyunca insanlar sürekli olarak savaş halindeydi zaten. Kılıçla, taşla, sopayla, tüfekle insanları katlederek zaten bir savaş halindeydi. Ama sanayi devrimiyle beraber her şeyin çok güzel hale geldiğini düşündük değil mi? Artık medenileşmemiz gerektiğini düşündük. Japonya'ya atılan atom bombalarından sonra artık kanla, Artık savaşı yüz yüze, bireysel olarak insanların canını acıtarak yapmamamız gerektiğini öğrenmiş olduk. Çünkü çok büyük bir katliam yaşandı ve sonrasında daha medeni olduğumuz aklımıza geldi nedense. Ama insan hiçbir zaman medeni değildir. İnsan beş bin yıl önce neyse hala aynı insandır. Sümerlerin zamanında yaşayan insan neyse insan hala aynı insandır. Değişen çok fazla bir şey yok ve insanların tepkilerinde de değişen çok fazla bir şey yok. Neden biliyor musunuz? Şunu hatırlatayım bakın size. Hep yaşanan bir şey diyorum ya. Biz en kötü çağa denk gelmedik ama çok kötü çağlardan bir tanesini yaşıyoruz. Twitter'a girdiğiniz zaman iğrenç bir hayat olduğunu görürsünüz. Televizyonlarda haberleri izlediğiniz zaman iğrenç bir hayat olduğunu görürsünüz ve korku içinde, güvensizlik içinde hiçbir şekilde sokağa çıkmak istemezsiniz. Çocuklarınız varsa eğer çocuklarınızda sürekli kafanız vardır. Sürekli belki gecelere uykusuz kalıyorsunuzdur. Çocuğuma ne olacak? Çocuğum hayatta kalabilecek mi? Çocuğum sağlıklı olabilecek mi diye. Bakın düzen korku üzerine kurulmaya çalışılan bir hükümdarlık düzeni. Sadece Türkiye değil, genelinden bahsediyorum dünyanın. Gözünüzü açıp da bunları fark edebildiğiniz zaman her şey çok daha güzel olacaktır zaten. Neden peki korku? Neden korku? Çünkü korkuya saplanmış olduğumuz zaman daima bir düşmanın, daima bir kötünün, daima bir suçlunun bize zarar verebileceğini düşüneceğiz her zaman. Bize zarar verebilecek düşmanları da Twitter'da okuyorsak, televizyon haberlerini izliyorsak oradan göreceğiz zaten ve zihnimize kazınacak. Zihnimize sürekli olarak kazınacak. Zaten suç oranları arttı. Ekonomik dengesizliklerle beraber eğitim kalitesi de son derece kötü bir hale geldi ve insanların önem verdiği şey dediğim gibi sahtekarlık, dolandırıcılık ve suç oldu. Ne kadar iğrenç ve kötü bir şey değil mi? Ne kadar iğrenç ve kötü bir şey. Ve burada suçu yapanı bastırabildiğimiz oranda iyi olana da zaten sahip çıkabiliriz. Burada yapılan politikaları eleştirmiyorum. Burada dünyaya karşı bakışımızı net anlamıyla görebilmemizi sağlayacak çok önemli bir şeyden bahsediyorum. Eğer ki siz zihninizin içinde sürekli olarak bir düşmanla yaşayacak olursanız o düşman gittikçe sizi ele geçirecektir. Bu bir korkudur. Siz eğer ki o korkunun esiri olursanız başıma bir gün bir şey gelecek korkusu yüzünden hayatınızı hiçbir şekilde yaşayamazsınız. Bakın Dostoyevski'nin Suç ve Ceza kitabında neydi? Raskolnikov bir suç işliyor ve acaba yakalandım mı? Acaba benim kim olduğumu biliyorlar mı? İşlediğim suçu biliyorlar mı? Sürekli bir şüphe içerisinde kafayı yiyor ve sonra teslim oluyor değil mi? Aslında birçoğumuza da yapılmaya çalışılan budur. Antik Yunan'a baktığımız zaman bakın Antik Yunan'da bilim, Felsefe, sağlık, teknoloji, ora, o anın teknolojisi sürekli bir artış halindeydi değil mi? Sürekli bir artış halindeydi ve şu anda insanlık tarihinde kullanılan en önemli fikirler, matematik, fizik, kimya, geometri, bununla bağlantılı birçok bilimsel gelişme antik Yunan ve o zamanlarda oldu. O zamanlar değil. Bu bilimsel gelişmeler ne zaman çıkar biliyor musunuz? İnsanlar refah içindeyse, insanların bir derdi problemi yoksa, insanlar dert düşünmek yerine bir şeyler üretebilecek o potansiyele sahip olduysa eğer, o zaman gerçekten bir şeyler üretilebilir. Ama insanın sorguladığı zaman da o zamandır işte ve şu anda dünyadaki devletler, dünyadaki liderler, okul yöneticileri, şirket yöneticileri, tamam mı, fabrika yöneticileri insanların düşünmesini istemiyor. İnsanların sorgulamasını istemiyor. İnsanların akıl sağlığının yerinde kalmasını istemiyor. Çünkü sorgulamaya başlayan bir insan daha fazla şey talep edecektir. Ya burada bir problem var, bir dur ya, bir şey var burada diye sorgulamaya başlayan insanın gözü açıldıysa orada bir sorun ortaya çıkacaktır zaten. Ve bu yüzden hiçbir dünya ülkesi insanların şu anda bir şeyleri sorgulamasını, şu anda bir şeylerin farkında olmasını istemiyor. Bakın eğitim sistemi, eğitim modelimiz nedir? Şu andaki modern eğitim tarihine baktığınız zaman eğitim, okul, şu andaki okul düzeni bomboştur bakın. Eğitim sistemi insanlara ezberlemeyi öğretir. Hayal kurmanın yanlış bir şey olduğunu öğretir. Sürüye uymaları gerektiğini öğretir. Sağlıklı bir koyun olmak gerektiğini öğretir. Ama hiçbir şekilde gerçekten düşünmeye, gerçekten bir şeyler, fikir üretmeye, insanlarla nasıl iletişim kuracağınızı öğretmez. İş hayatına girdiğin zaman mobbing gibi bir kavram var. Ben bununla nasıl başa çıkacağım? Öğretmez. Para kazanmanın yöntemini öğretmez. Sadece seni maaşa bağlayacak bir iş bul ve orada çalış. Orada çalışmayla da sınavlara girdiğinde ezberlediğin bilgilerle beraber ne yapman gerektiğini aslında ezberliyorsun ve ezbere dayalı bir sistem de hayatın boyunca hiçbir işine yaramayacak birçok bilgiler veriyorlar değil mi? Eğitim sistemi içi bomboş bir şeydir. Dünyanın birçok yeri için geçerli bir şeydir. Ben bir arkadaşımın yakını öldüğü zaman onu nasıl teselli edeceğimi öğrenemiyorum. Sevmediğim bir insanla hayatımı nasıl ayırmam gerektiğini öğrenemiyorum. Açık bir iletişim kurarak bana rahatsızlık veren insanlara nasıl sınır çizebileceğimi öğrenmiyorum. Hayata dair hiçbir şey öğretmez eğitim sistemi. Ve dünyaya Binlerce yıllık bir süreçten sonrasında bakın okul gibi bir figür yapmışlar ve okulda aynı sistem fabrikadaki sistemdir bakın. Fabrikadaki sistemin okuldaki sistemden hiçbir farkı yoktur. Yani şu anda kullanılan eğitim sistemi bir anlamda fabrikaya işçi üretmek için kullanılan bir eğitim sistemidir ki aslında çok da farkı yok değil mi? Yani Pink Floyd'un bir şarkısı vardır. Ee, Another Brick in the Wall. Hepimiz duvardaki bir kayayız. Yani aslında eğitim sistemi çıkarır insanları, çocukları çıkarır ve tek tip yapmaya yöneliktir. Ve ben bu yüzden söylediğim gibi eğitim sisteminin e, kötülüğü yüzünden insanların kendini nasıl geliştireceğini bilmediğinden kaynaklı olarak depresyon nedir, depresyonla nasıl başa çıkılır bunları bilmediği için de büyük bir problem olduğunu düşünüyorum zaten. Ve burada kötülükle de bağlantılı bir şey ortaya çıkıyor. Kendini bilmeyen, toplumu tanımayan, insanlarla nasıl anlaşılması gerektiğini bilmeyen, duygusal zekaya yatırım yapılmayan ve daha çok yarışın, daha çok bir anlamda insanların birbirinin önüne geçmeye çalışıldığı bir sistem olduğunu düşünüyorum ki zaten böyle. İnsanlar birbirinin önüne geçebilmek için başkalarına ezmeye çalışıyor. Acımasızlık ve bencillik her tarafta. Ve en büyük problem de ne oluyor biliyor musunuz? Türkiye'deki o kadar büyük bir ahlaksız kesim var ki bu ahlaksız kesimin en büyük kurbanı iyi niyetli insanlar oluyor. Tamam mı? Bakın bu dünyada, bu ülkede, bu hayatta her şey olabilirsiniz ama iyi niyetliyseniz, kimseye zarar vermiyorsanız, sessiz sakin bir insansanız, hakkınızı savunamıyorsanız, tamam mı? Kendinizden çok başkalarına yardım ediyorsanız, hep kendinizden taviz vererek başkalarına boyun eğiyorsanız eğer, siz yaşayamayacak bir hale gelirsiniz. Siz köle görülecek bir hale gelirsiniz. Siz kurban edilirsiniz. Bu yüzden bakın benim tek bir mücadelem var. Kötülüğe karşı kendimizi nasıl güçlendirebiliriz? Kötü insanlara karşı kendimizi nasıl güçlendirebiliriz? Akıl sağlığımızın yerinde kalması için kendimizi nasıl güçlendirebiliriz? Çünkü dediğim gibi bakın korkuyla birlikte bir hükümdarlık kuruluyor. İkinci kitabımda da bundan bahsederim. Korku Hükümdarlığı diye. Hayatın Zorluklarına Karşı Güçlenme Sanatı kitabım. Okumadıysanız okuyun onu. Orada da bahsederim. Korku hükümdarlığı. Korkuyla birlikte yaşamak köleliğe atmış olduğunuz bir adımdır ve hiçbir zaman kurtulamazsınız. O yüzden bakın sorgulamaya başlayın. O yüzden bir Matrix'te olduğunuzu düşünüyorsanız Matrix'ten çıkmanın yollarını araştırın. Size dayatılmış, öğretilmiş şeylerle yaşamak zorunda olmadığınızı anlayın. Ne olursa olsun sorgulamaya başlamak hayatın en büyük gerçekliğini verecektir size. Ama sorgulanmamış hayat yaşamaya değmezler değil mi? Antik Yunan'daki bir filozof Aristoteles olabilir.
Sorgulanmamış hayat gerçekten yaşamaya değmez. Çünkü sorgulamadığınız herhangi bir şey size toplumun, size eğitim sisteminin, size binlerce yıllık insanlık kültürünün öğretmiş olduğu bazı geleneklerdir. Ama geleneklerde ne öğretilir size? Boyun eğeceksin, büyüğüne sesini çıkarmayacaksın, sana ne söyleniyorsa ona yapacaksın. Tamam da bu kölelikten başka bir şey değil zaten. Yani sorgulamayı öğrenemediğiniz herhangi bir zamanda köle olmaya devam edeceksiniz zaten bakın. Hiçbir şekilde değişmeyecek. Bir deniz düşünebilirsiniz bakın. Denizin kendisiyizdir aslında ama sorgulamamış bir insan sadece bir akarsudur, sadece bir deredir. Ve hiçbir zaman, tamam mı, dere olduğunu düşünen bir insan, dere olan bir insan hiçbir zaman sonsuz okyanusların olduğunu düşünemeyecektir. Buna inanamayacaktır. Çünkü sorgulamamış ki. Çünkü sorgulamamış. Babası da dereymiş. Babası da küçük bir su birikintisi. Dedesi de öyleymiş. Onun dedesi de öyleymiş. Yüzlerce yıl boyunca hep aynı öğretilmiş. Bu aynı şey gibidir bakın. Bir kartal yavrusu tavukların içine düşer ve ilerledikçe, yaşı geçtikçe o tavuklardan bir farklılığının olduğunu görmeye çalışır. Ne zaman böyle gökyüzünde bir kartal görür hemen söyler tavuğa, anne tavuğa söyler, kendi annesi sandığı tavuğa. Der ki anne ya ne kadar güzel uçuyor. Keşke biz de uçabilseydik. Keşke biz de onun gibi gökyüzünde süzülebilseydik. Anne tavuk da der ki o kadar uçma, o kadar uçma, sakin kal. Sen bir tavuksun. Sen bizim ailemize uymak zorundasın. Senin kanatların yok, sen uçamazsın. Biz böyle beceriksizleriz işte. Tanıdık geliyor değil mi? Bize de dayatılan bu zaten. Sen yapamazsın, sen edemezsin diyerek bir fanusun içine tıkanmaktır. Ve bu fanusun içinde sorgulamayı bilmediğiniz zaman kanatları olan, gökyüzünün en zirvesine çıkabilecek bir kartalken siz yerde yem ararsınız, yem yemeye çalışırsınız. Bir tavuk olarak yumurta verir ve bu yumurtanın başkaları tarafından kullanılmasına yol açarsınız. Birazcık zalim değil mi anlattığım şeyler? Birazcık acımasız değil mi anlattığım şeyler? Ama hayatın gerçeğinden bahsediyorum. Hayat toz pembe bir hayat değil. Bunu sizi korkutmak için söylemiyorum. Bunu söylediğim zaman bundan rahatsız oluyorsanız eğer bazı gerçeklere hazır değilsinizdir. Ama bu gerçeklere yaşınız kaç olursa olsun alışmanız gerekiyor. Bunu size kimse anlatmaz. Size anlatmış olduğum şeyleri çok büyük acılar yaşarsanız, çok büyük travmalar yaşarsanız sonrasında öğrenmeye başlayacaksınız. Kitaplar yazmaz bunu. Deneyimleyerek öğreneceğiniz şeyler. Ben yıllar boyunca çok büyük acılar yaşaya yaşaya zaten kendimi yeniden var etmiş bir insan olarak anlatıyorum bunu size. Sadece ben değil. Bugüne kadar yüzlerce, belki de binden daha fazla insana ulaşmış, onunla konuşmuş ve eğitim vermiş bir insan olarak anlatıyorum. Ve burada yapılması gereken nedir biliyor musunuz? Böylesine Türkiye'deki böylesine büyük bir ahlaksızlığın içinde, böylesine kalitesizliğin övüldüğü bir dünyanın içinde yapılması gereken Nasıl akıl sağlayacağın, sağlığınızı koruyacağınızı bilmeniz gerekiyor öncelikle bakın. Yani kendimizi sorgulayacağız. Kendimizi savunmayı öğreneceğiz. Bir anlamda bize dayatılmış, gerçek olup olmadığı belli olmayan anne babalarımızın, dedelerimizin korkularına sahip çıkmak yerine özgürlüğe bir adım atmamız gerekiyor. Özgürlüğe bir adım atılması gerekiyor. Ben ailemin sözünü dinleyecek olsaydım hala bir memur olarak hizmet edecektim. Benim değerimin anlaşılmayacağı ve beni hak etmeyen insanlara karşı öğretmenlik yapmaya çalışacaktım. Ama ben bundan vazgeçtim. Ben istifa ettim ve kendi yolumu seçtim. İstifa ederek kendim yolumu seçtim ve günlerce, gecelerce uykusuz kaldım. Kafaya tek bir şey taktım. Benim bu hayatta yapabileceğim en güzel şey neydi? İnsanlara iyiliklerini, içindeki o muhteşem güzelliği kaybetmemelerini sağlamak. Bunun için de ne öğretebilirdim? Kötülükle nasıl başa çıkılabilir? Kötülüğe karşı ne yapılabilir? İnsanlara bunu öğretebilirdim sonuna kadar ve bunun üzerine gidiyorum daha çok. Sizlere de bunları anlatmaya çalışıyorum. Ve en önemlisine de gelecek olursak, Türkiye gibi bir yerde akıl sağlığınızı korumak istiyorsanız televizyon izlemeyi bırakın. Tamam mı? Ya ben işten yorgun geliyorum. Tabii televizyon izleyeceğim. Televizyon izliyorsan o derdi, o sıkıntıyı da çekmeye razı olacaksın o zaman, tamam mı? Televizyon ben izleyeceğim, gündemden haberim olsun diyorsan, seni etkilemiyorsa, stres yapmıyorsan sonuna kadar izle. Ben gündemi takip ediyorum. Neden? İçerik üretmem gerekiyor bakın. Ben her ay milyonlarca insana içeriklerini ulaştıran bir insanım ve o gündemi takip etmek zorundayım ama beni etkilemiyor. Sinirlendiğimiz, küfür ettiğimiz anlar olmuyor mu? Oluyor. Çocuklara yapılan, kadınlara yapılan, topluma yapılan o kötülüklere karşı küfür etmiyor muyum? Ağzı dolu dolu şekilde sonuna kadar ediyorum zaten. Ama diyorum ya bakın, televizyon izlemeyi bırakacaksınız. Duygusal kontrol sağlayamıyorsanız, Twitter kullanmayı bırakacaksanız, tamam mı? Bunun bir süreç olduğunu anlamanız gerekiyor. Dünyanın en kötü yüzyılında değiliz. En kötü sürecinde değiliz. Çok büyük bir problem içindeyiz, evet. Ama o problem daha da büyük gösteriliyor her zaman için. Bizim zihnimizi korkuyla insanlar yok etmeye çalışıyor her zaman için. Bundan kaynaklı olarak da kendinizi odaklamanız gereken bir şey olması gerekiyor. Bu hayata ne gibi bir katkı sağlayabilirsiniz? Topluma ne gibi bir katkı sağlayabilirsiniz? Bakın toplum zaten kötü. Ben niye uğraşayım bu insanlarla? Çevrem, iş yerim, akrabalarım ikiyüzlü, sinsi, işe yaramaz narsistlerle dolu diyorsunuz biliyorum. Ama sizin gibi, benim gibi, bizler gibi hala iyiliği taşıyabilecek, hala kendini geliştirmeye odaklamış insanlar da var. Belki az ama o insanlar da var. Merak etmeyin bakın. Türkiye'nin neresine giderseniz gidin, tamam mı? Kaliteli insanların zaten tek başına olduğunu göreceksiniz. Kaliteli insanlar tek başınadır. Neden? Çünkü aşağılık kompleksine sahip olan bir ülkeyiz. Dünyanın geneli böyledir. Ve aşağılık kompleksine sahip olan bir insan sen de kaliteli bir davranış gördüyse, başarılı bir olay gördüyse Yani bir oturuşun, bir duruşun, bir selam verişin, bir gülümsemen bile bu insana çok büyük kıskançlık içinde o büyük kıskançlık ateşleri yakabilir zaten. Ve çok büyük bir rahatsızlık duyacaktır senin olmandan. Bu yüzden kaliteli insanlar her zaman tek başınadır. Kalitesizlerin ise etrafı her zaman kalabalıktır. Kalitesiz insanlar ahmaktır. Kendini geliştiremez, vasıfsızdır. İyi olan hiçbir şeye değer vermez ve değer vermediği gibi, kendini geliştirmediği gibi kaliteli insanların da ayağını kaydırmaya çalışır. Gerçekten bahsediyorum. Eğer önünüze çok fazla engel çıkıyorsa, eğer düşmanlarınızın arttığını görüyorsanız ne oluyor biliyor musunuz? Daha fazla zorlukla karşılaşıyorsanız doğru yoldasınızdır. Çok emin olun ki doğru yoldasınızdır. Ama çevrenizdeki insanlar da önemli tabii ki. Bu yüzden kafanızı takacağınız bir şeyler olması lazım. Tamam, paranı kazan. Paranı kazandığın iş bütün hayatın olmak zorunda değil. Ama hayata ne verebilirsin? Bir sosyal medya aç, bir YouTube aç, bir şeyler anlat. Bir insanlara değer kat. Ne biliyorsan olabilir. Ne biliyorsan onu anlat. Herkesten öğrenebileceğimiz bir şey vardır. Senden de insanlar bir şey öğrenebilir. Ve sosyal medyada git bazı uygulamalar öğren bakın. Canva vardır. Ee, CapCut vardır, video yapmak, Canva vardır, afiş düzenlemek benzeri şeyler. Sayfa yapıp bunlardan ek gelir bile elde edebilirsin. Ama öncelik kendi zihnini tatmin etmektir. Öncelik bu korku hükümdarlığında, dünyanın bu savaş halinde bitmek bilmeyen stresinden, endişesinden uzaklaşmak için bir şeyler yaratmak zorundasın. Bir şeyler üretmek zorundasın. Günler boyunca telefonda ekran kaydırırsan, televizyonda oturup da saatlerce Netflix izlersen aptallaşmaya başlarsın. Bu beyni kullanmadığın her an bu beyin çürümeye devam ediyor. Bu yüzden bak, yapman gereken belli. Kendine bir dert edineceksin ve kendini sürekli olarak o dertte geliştireceksin. Ve diğer türlü Türkiye'de akıl sağlığını korumak için insanları çok fazla ciddiye almamayı öğrenmen gerekiyor. Bakın, birisi küfür ediyordur. O insana hemen heyecana kapılıp da bir şey yapmanız size büyük bir zarar getirecektir. Çünkü iyi olan bir insan her zaman zarar görüyor bakın. İyi olan bir insan zarar görüyor. Ben bunu binlerce insanla, yüzlerce insanla çalışarak gördüm ki bu her zaman için böyledir. Kötü zaten, zaten kötü ya. Kötüye zaten ne yapacaksın ki? Ama dedim ya bakın, insanları söylediklerini, eleştirilerini çok fazla ciddiye almamayı öğrenmeniz gerekiyor bakın. Neden? Kafaya takarız birçok şeyi? Çünkü kendimizle barışık değilizdir. Kendinizle barışmayı öğrenmeniz gerekiyor. Kendinizle barıştığınız zaman insanları zaten ciddiye almayacaksınız. Neden kafaya takasınız ki? Aptal dolu. İnsanları tanımayı öğrenmeniz lazım. Oturun, insan tanımayla alakalı Onlarca, yüzlerce kitap var. Yabancı kaynak var, makale var. Oturun bunları okuyun, videoları izleyin. Kendinizi geliştirin. Kendinizi sosyoloji alanında, psikoloji alanında, dünya tarihinde, din tarihinde geliştirin. Zihninizin dolu olduğu bir yerde beyni boş insanlar gelip de sizi hiçbir zaman yoramayacaktır, üzemeyecektir. Çünkü zihniniz dolu. Kendinizi biliyorsunuz, kalbinizi biliyorsunuz, kalitenizi biliyorsunuz. Ve insanlar hiçbir şekilde önünüze geçemeyecektir. Böylesine büyük şerefsizliklerin olduğu bir çağda hayatta kalmak için alınganlık yapmayı, her şeyi ciddiye almayı bırakmak zorundasınız. İnsanları tanımayı bilmek zorundasınız. Manipülasyonun, propagandanın, algı yönetiminin ne olduğunu bilmek zorundasınız. Bakın ben bireysel eğitimlerimde tamamen bunlar üzerine odaklanıyorum. İnsanların gözünü açmak üzerine, sorgulamalarını sağlamak üzerine, o sıkışmış oldukları o fanustan, o hapisten onları çıkarmak üzerine ve ne olursa olsun kötülüklerle nasıl başa çıkabilirler? Nasıl alınganlığını ortadan kaldırabilirler? Nasıl kendilerini savunabilirler? Bunları öğretiyorum ben insanlara. Özel bir şekilde bunları öğretiyorum. Ve bazı zamanlarda bunun acımasız olduğunu söylüyorlar. Birçok izleyen de bu söylemiş olduğum şeylerin acımasız olduğunu söyleyecek. Çünkü gerçeklerle yüzleşebilecek henüz cesaretimiz olmayabilir. Ama ne olursa olsun yaşadığınız acılardan kurtulabilmek için gözünüzü açıp gelişmeye devam etmek zorundasınız. Sancısız bir doğum olmaz, acısız da bir dönüşüm yaşanamaz. İyi ki varsınız. Umarım zihninizi açacak, umarım hayatınızda bir yerlere dokunup da canınızı acıtacak, ben artık değişmem gerekiyor dedirtebilecek bir şeyler söylemişimdir sizler için. Ve iyi ki varsınız. İyi ki birlikteyiz.